Madem ki Nur talebeleri, Risale-i Nur'u sevenler istihdam olunuyor, hepsi ne kadar ayrı ayrı gibi de görünse gayeleri birdir. Gayeleri bir olduğu için her tarafa Risale-i Nur'un neşrine vesile olacaklar.
Evet.
Bana darılan sana gelecek, ona darılan ondan gidecek derken hepsi takılacak Risale-i Nur'a. Yani bu böyle oluyor, bakıyorum. Ben çok eskiden canım sıkılırdı. Niye böyle ayrı ayrı dershane oluyor falan diye. E sonra baktım hikmeti, herkesin kendine göre cemaati var.
Evet.
Ve hep Risale-i Nur okuyorlar. Program bir, Gaye bir ise diyor, hepsi birdir diyor Üstad.
Evet.
Mesleklerde ve meşreplerde ittihat mümkün olmadığı gibi caiz de değildir. Gaye bir ise hepsi bir demektir. Hutbe-i Şamiye'nin sonunda yazıyor. E peki Nurcular parça parça olmuş diyorlar. Ne parça parçası ya? İş bölümü yapmışlar diyorum ben de.
Ha. Allah razı olsun.
Çoğalıyor yani.
Hepsi nerede vazife var oraya gitmiş. Orada çalışıyor. Birbirlerinin aleyhinde olmamak şartıyla nedir?
Şartıyla.
Gaye, aynı, aynı gayede nuru parlatmaktır her yerde.
Allah razı olsun. Elhamdülillah.
Her yerde nurlar parlayacak, okunacak.